Herkese merhaba arkadaşlar, kanalıma ve videoma hoş geldiniz. Bugün yeni bir video ile karşınızdayım. Aslında bu videoyu Babalar Günü'ne özel çekiyorum ve size nasıl karakter editinin yapıldığını göstereceğim. Hemen böyle bir karakter seçiyoruz. Bu arada arkadaşlar, yanımda ne Melis var ne de Meryem var. Kimse yok şu anda yanımda. Ben tek başıma çekiyorum bu videoyu. Evet, ilk önce aldık bir tane kimin editini yapacaksak onun işte karakterini alıyoruz. Sonra arka planı siliyoruz. Daha sonra bunu silebilirsiniz ama ben ilk başta silmeyi daha çok tercih ediyorum. Çünkü benim için böyle daha pratik oluyor. Zaten böyle tek renk arka planda yaparsanız zaten direkt silebilirsiniz Ibis Paint'ten. Çünkü boya kovası özelliğini kullanabilirsiniz oradan. Evet. Bu arada arkadaşlar, Ibis Paint kullanıyorum. Az önce de zaten söyledim ve şarjım da 21. <laughs> Bunu söylemem gerek yoktu. Neyse. Sonra geldik ve bizim karakterimizin olduğu yerin bir üst kısmına katmanı aldık ve onu 32-33'e kadar şeffaf yaptık. Onu da sonra siyah boyayı aldık ve böyle boyamaya başladık. Gölge yapacağız şimdi arkadaşlar, böyle gördüğünüz gibi. Daha sonra işte bunları boyayacağız. Tamam. Siz boyarken bir sohbet edeceğim sizinle. Zahmet olmazsa tabii. Neyse. Bu arada sesimi bilerek inceltmeye çalışıyorum ama olmuyor arkadaşlar. Benim nedense sesim böyle çok, ne bileyim, farklı çıkıyor. Sanki kız değilim de erkekim gibi ya da karışık bir sesim çıkıyor. Yani ne bileyim, Queen gibi, Tekna gibi, Toca Life Noha gibi sesim çıkmıyor da farklı çıkıyor benim sesim. Bu da beni çok rahatsız ediyor. O yüzden size eski videolarıma göre bu videomda daha fazla şey yapmaya çalıştım. Hani sesimi inceltmeye çalıştım ama olduğu kadar yani arkadaşlar. O yüzden yeni gelenler şaşırmayın. Benim sesim çok garip. Evet. Bazen bunun hakkında kötü yorumlar alsam da ne yapabilirim? Sonuçta benim sesim yani. Neyse, devam ediyoruz. Bu arada bu sefer biraz farklı yaptım. Çünkü şu anda Mete'ye yapıyorum ve Mete'nin saç şekli biraz farklı olduğundan dolayı daha çok şey boyar gibi oldu bu. Ne bileyim, saç neydi? Sanki saçı boyalı da boyalı kısımlarını boyuyormuşum gibi gözüktü. Neyse, devam ediyoruz. Bu arada arkadaşlar, benim şeyimi kullanabilirsiniz. Gölge stilimi kullanabilirsiniz. Bunda hiçbir sorun olmaz. Bakın arkadaşlar, alttan alıyorsunuz. Böyle geniş alıyorsunuz ve yukarıya doğru inceltiyorsunuz. Bakın, görüyorsunuz. Böyle yaparsanız daha çok kıvam vermiş olursunuz. Ben mesela öyle seviyorum daha çok. Çünkü kıvam verince daha resim böyle daha şey oluyor. Ne bileyim, senfonik oluyor. Senfonik ne alaka? <laughs> Neyse. Yani farklılaşıyor resim. Bir kıvam katılmış oluyor resme. Hamur kıvamı değil. <laughs> Neyse.
Böyle oluyor işte. Siz de böyle yapabilirsiniz. Hatta isterseniz yorumlarda bırakın karakterinize, bunun gibi editler yapabilirim. Aslında topluluğumda daha fazla karakter editi göreceksiniz ama hepsinin altında şey var, yazı var hani üzerinde falan bir yerde Toca Life Cherry diye. Sizin karakterinize özel edit yapmamı istiyorsanız tabii ki de yorum bırakabilirsiniz. Benim için sorun olmaz. Zaten zahmetli bir iş değil. 20 dakikamı falan alıyor. Bu da çok fazla değil. Çünkü sonuçta yaz tatili başladı. Çok vaktim olacak. Yani karakter editi istekleri alabiliyorum arkadaşlar. Neyse. Devam edelim. Devam edelim. Gölge bir türlü bitmiyor yapmam. Ama bunu çünkü şu anda canlı canlı çekmiyorum. Sonra ses kaydını yapıyoruz. Ses kaydını kaydediyorum. Ve çok sinirimi bozan bir durum var. Bazen çizgiler düz olmuyor ve bu sinirimi bozuyor. Hadi ama. Çok sinirim bozulduğu için artık tamamen değiştirmeye karar verdim. Ve şurada hala eğik kaldı ve hala görebiliyorum. O zaman çizerken nasıl fark etmedim? Neyse. En ince detaylarını bile giriyorum. Görüyor musunuz? Şimdi ne yapıyoruz? Bir katman daha ekliyoruz arkadaşlar. Bu arada katmanda da şu ikili iki yazan şeye tıklayınca açılıyor bu katman. Şimdi ben bunu kaydettim. Neden kaydettim bilmiyorum. Çünkü bir katman daha ekleyip tekrar yapacağım. Belki de neydi? Saç rengi katılmamış halinde olması için kaydetmiştim o sırada. Neyse. Şimdi sihirli değnek kullanarak saçı sadece saçın seçilmesini sağlayın. Ve sonra aynı rengin birazcık açık tonunu kullanarak gölge, ya hayır, şey ekleyin. Farklı renkli, farklı tonlarda çizgiler ekleyin o saça. Bakın şu şekilde. Tabii ben birazdan bunu değiştireceğim çünkü beğenmedim bir türlü. Hatta buralar çok hızlı geçecek. Ama neyse arkadaşlar, buralar böyle geçerken ben en azından sizinle sohbet etmiş olurum. Mesela gelecekteki planlarımızı anlatmış olurum. Arkadaşlar neden bu aralar çok az video geliyor? Çünkü videoları editlemek gerçekten artık uzun sürmeye başladı. Çünkü videolar gittikçe uzunlaşıyor, uzunlaşıyor, uzuyor videolar. Yani bunları hem çekmek çok zor oluyor hem de durmadan böyle tablet başında, telefon başında geçirmek de bana zarar veriyor. Sadece bana değil, Melis'e de, kardeşim Mete'ye yani. Meryem'e falan zarar verdiği için biz çok fazla video editlemeye yetişemiyoruz. Yani hem okullar falan da okullar falan açılıyor. Ay kapanıyor, pardon, <laughs> açılıyor mu? Ha ha, hayır hayır hayır. Ben kafa gitti. <laughs> Neyse. Okullar kapanıyor. Hazır okullar kapanırken zaten bir sürü stok video çekiyoruz. Çünkü biz tatile gideceğiz yazın ve bunun yüzünden stok video çekmemiz lazım. Stok videoları çekerken diğer videoları editleyecek zaman bulamıyoruz.
Ve o yüzden de bu aralar birazcık aktifliğimiz azaldı. Ama söz veriyorum yaz tatilinde çok aktif olacağız. Ve inşallah 15.000 olacağız. 15.000 olursak çünkü benim arkadaşım havuz partisi yapacakmış. Umarım yapar. <laughs> Neyse. Daha sonra planlarımızdan şöyle bir şey var. Mesela 15.000 olunca ne yapacağız? Takipçilerimizin kanal üzerindeki isteklerini tamamlayacağız. Ne bileyim profil resmini değiştir, ismi değiştir falan gibi. Ya da ne bileyim şu videoyu sil ya da bir şey yap, saçını boya gibi şeyleri yapacağız. Daha sonra 20.000 olunca, yani olursak tabii, <laughs> olursak. 20.000 olursak ne yapacağız biz? Bilmiyorum ki. Hiç düşünmedim. Ama 50.000'e ulaştığımız zaman kesinlikle yüzümü size söz yüzümü göstereceğim. Tabii kanalda yüzüm var ama küçüklüğüm var. Ya küçüklüğünde insan değişebiliyor. O yüzden küçüklüğüme bakarak hiçbir şey yorumlamayın. Neyse devam ediyoruz. Devam ediyoruz. Ben hala şeyi bitiremedim. O yüzden kesmek zorundayım. Ya kesmek zorunda mıyım? Zorundayım. Ya da değilim. Bir saniye. Bitmek üzere bence. Çünkü 7. dakikaya geldik bile. Videonun yarısı böyle geçti. Sohbet ettim sizinle ama en azından eğlenceliydi. Peki şimdi bulanıklaştırıyoruz. Tekrar bulanıklaştırdık. İşte şimdi oldu gibi değil mi? Oldu gibi. Oldu. Oldu mu? Böyle bakıyorum ben, kontrol ediyorum. Her şey düzgün mü? Düzgün. O zaman bitti burada. Aa, kapat. Neyse. O zaman böyle oldu arkadaşlar. Bu arada neden bilmiyorum ama YouTube'a falan atınca fotoğraf kalitesi düşüyor. Neden bilmiyorum. Ya da mesela CapCut'tan falan editleyince fotoğraf kalitesi düşüyor. Neyse şimdi CapCut'taki işimize başladı. Neredeyim ben? Bu ne? Şablonlar mı? Şablonlarla işim yok şu anda. Şimdi neden şablonlardayım? Bu ne? Neyse. O zaman düzenlemelere giriyoruz. Bakmayın. Tamam. Şimdi girdik. Bakın ben burada zaten şeyleri yapmışım. Editleri yapmışım burada. Neyse ben buraya şimdi Mete'yi ekliyorum. Daha bitmedi. Bir saniye. Aldım. Ekledim. Ekle. Aa, yanlış yere ekledi. Pardon. Pardon. Bazen insanlar da hata yapabilir. Yanlış ekledim. Bir saniye. Şimdi bizim çıkıp Melis'in yerine girmemiz lazım. Melis'in olduğu yere. Bu arada arkadaşlar yeni karakterlerimiz, biz sonbahar paketi aldık biliyorsunuz. Yani bize eskiden izleyenler biliyor. Biz satın alıyoruz. Biz hileli yükleyemiyoruz çünkü biz iPad kullanıyoruz. Ondan dolayı da biz hileli yükleyemiyoruz. Ve hileli yükleyemediğimiz için de paketleri satın alıyoruz. Biz de geçenlerde sonbahar paketini satın aldık. Tam da sonbahar bitti, kış bitti, yaz geldi. Biz sonbahar paketini aldık. Çok zekiyiz. Neyse ona göre işte ne oluyor? Ne oluyor?
Ha, SS'ini aldım. Neden SS'ini aldım diye soracak olursanız. Aa, ne oluyor? Ne oluyor? Her şey bug'a girdi. Neyse. Neden SS'ini aldım? Çünkü şimdi bunu kırpacağım. Neyse, benim sözüm yarıda kaldı. Biz sonbahar paketini alınca saçları da değiştirdik. Benim annemle Melis'in saçı değişti. Benim odam değişti de. Çünkü Toca Boca sıfırlandı. Bizim Toca Boca sıfırlandığı için de evi tekrar düzenlediler. Benimse yeni paketi aldığımız için odam değişti. Odamı da sonra göstereceğim. Bir saniyen var mı? Ya da neyse, boş ver. Şimdi arkadaşlar geliyoruz ve şuradaki bakın lens ışığı yerine giriyoruz. Bakın lens ışığı diyor. Aa, niye CapCut'a girdim tekrar? Bilmiyorum. Ha, yeniden ışıklandırma. Durun, evet, doğru pardon. İlk önce CapCut'tan yeniden ışıklandırmayı açıyoruz. Ve buradan yeniden ışıklandırıyoruz. Bakın arkadaşlar. Oradan zaten seçebiliyorsunuz ışığın nereden vuracağını. Böylelikle mesela eğer başka bir yerden ışık vuran bir fotoğraf varsa bu özelliği kullanarak sanki gerçekten oradan o ışık vuruyormuş gibi yapabilirsiniz. Ben de böyle daha onu birkaç gün önce keşfettim. Zaten birkaç gün önce keşfedince heveslendim ve böyle keşfetmeye başladım. Böylece karakter editleri yapmaya başladım. Eskiden benim editleri biliyorsunuz zaten. Neyse bu konuyu kapatıyoruz. Sakın bu konuyu konuşmayalım. Kimse anlatmayın benim eskiden böyle kötü edit yaptığımı. Neyse, gidiyoruz tekrar PicsArt'a. Çünkü PicsArt'tan şimdi lens ışığı özelliğini kullanarak bir şey yapacağız. Reklam girdi. Evet arkadaşlar, lens ışığına tıklıyoruz. Bakın lens ışığı. Sonra istediğimiz bir şeyi seçiyoruz. Mesela bunu seçtik. Bunu ama ben buraya yerleştirmek istemedim. Ya da yerleştirmek istemiş miyim? Yerleştirmişim. Neyse. Bunu böyle bir tane seçiyorum. Sanki oradan ışık geliyor falan, böyle ışık vurmuş bize. Daha sonra başka bir şey seçiyoruz. Daha ya isterseniz başka bir şey daha seçebilirsiniz. Bunu da mesela oradan sanki bir ışık geliyormuş gibi yapabiliriz. Ve bunu böyle ayarlıyoruz. Sonra birazcık küçültüyoruz. İstediğimiz gibi yönlendiriyoruz. Ve fotoğrafımız bitmek üzere. Geriye kalan tek şey son ayarlamaları yapmak. Bunu mesela ayarlamak. Başka ekleyeceğimiz bir şey varsa onu eklemek. Mesela şimdi ben ne yapacağım şimdi bundan sonra? Ben bilmiyorum ne yapacağımı. Ha, bundan sonra reklam girecek arkadaşlar. Reklamı keseceğim. Bir saniye. Aa, reklam değilmiş. Pardon, reklam değilmiş. Yanlışlıkla yazıya girmişim. Pat diye ekrana fırlayınca ben de reklam zannettim. Neyse. Neyse. Peki devam ediyorum. Ben başka ne yapmışım şimdi burada? Ne yapmışım? Ha, geriye kalan vakitte herhalde bir şeyleri kurcalamışım. Ha yo. Ha, yanlışlıkla çerçeve yaptım. Hani yapabilirsiniz gösteriyorum diye. Daha sonra kaldırdım onu.
Ve arkadaşlar video, ay pardon, fotoğraf burada bitti. Şimdi reklam girecek, o yüzden onu kaldırmakla uğraşacağım. Evet, devam edebiliriz. Şimdi her şeyi ayarladım. Artık kaydettim. Tekrar CapCut'a geri dönüyoruz. Neden bilmiyorum. Şimdi ekliyoruz. Geriye kalan son işlemimiz de fotoğrafımızı alıyoruz ve kimsenin bu editi çalmaması için üzerine bir yere küçük bir yazı bırakıyoruz. Sizde orijinal fotoğraf zaten gözükecek. Neydi? Metinsiz hali. Ama mesela bir yerde paylaşırken çalınmaması için oraya isminizi bırakabilirsiniz. Ben öyle yapıyorum. Çünkü çalınınca böyle kanıtlayamazsın, böyle kavga çıkarırlar falan filan. Hiç uğraşmak istemiyorum. Öyle şeyleri sevmem. O yüzden hemen böyle Toca Life Cherry yazıyoruz. Sizin kanal ismi olmasına gerek yok. Ne bileyim, direkt isimle bırakabilirsiniz. O zaman direkt zaten sizin içeriğin sizin olduğu gözükür. Yani o kişiye ait olmadığı gözükür. Çünkü hangi insan profil resmi olarak yazı üzerinde yazı olan bir resim koyar ki? Hani ben bile profil resmi olarak kullanacaksam üzerinde yazı yokken kullanırım. Neyse, bunu ekliyoruz. Küçük bir yazı olması, küçük bir yazı mı değil mi fark etmez. Kocaman bir şey de olabilir, küçücük bir şey de olabilir. Önemli olan gözükmesi ve olması orada. Çünkü hani kimse okuyamazsa bile ne, en azından o kişiye ait olmadığını bilecek yani. En azından bir şey kanıtlama ihtimalin var. Neyse. Sonra bitti arkadaşlar. Sonra bitti. Sonrası yok. Evet arkadaşlar. Annem Meryem. Sonra geliyor Melis Hanım. Melis. Sonra az önce beraber yaptığımız Mete ve en sonunda da ben. Ben en çok kendimi beğeniyorum çünkü çok güzel tutturmuşum şeyi, CapCut'taki ışıklandırmayı tam o ayın olduğu yere yaptırmışım ve tam da benim üzerime gelmiş yani o ışık sanki o aydan gerçekten geliyor diye. O zaman herkese bay bay, abone olmayı ve like atmayı unutmayın, sizi yedim.